Bu kazanın sonucu ne?
Oradan çıktı adam, biz buradan ayağa kalktık, bağırdık. Bağırdık ama adam devam ediyor. Hızlıydı motor, çok hızlıydı. Oraya zaten arkasından seyrediyorduk. Bu fazla gitmez dedik. Gideceği bunun yüz metre dedik. Çünkü arabalar o kadar hızlı geliyor ki. Zaten orada vurdu. Vurduğunda biz de koştuk vardık.
Yani motor ters yoldan, ters şeritten.
Yani motor ters yoldan geliyordu. Şey değil yani. Adamın suçu yok yani, öbür taksicinin suçu yok. Adam haklı mıydı? Bir şey vardı adamda yani.
Ya abi adam adam eceline gitti bence yani o ters yoldan gitmek nasıl nasıl?
Yoksa mümkün değil oradan gitmezdi. Evet. Yani yolun öbür şeritinden gidiyordu.
Aha.
Yani yol kendini zannediyordu adam giderken.
Doğru.
Bağırdık ama durdurma şansımız yoktu.
Bir sürü de ya.
Ya biz ikimiz de canlı canlı gördük. Şurada geç, ara geçip oradan çıktı adam burayı herhalde yan yol zannetti. Büyük ihtimal yani. Buradan geliyor dedim, bu yüz metre yetmez dedim. Bunun yönü bu tarafa, ben de döndüm bakıyorum. Bir cahit oldu burada ama adama bağırdık. Bağırdık ama nereden duyuracak? Ondan sonra cahit oldu burada.
Adama bak saat.
Motoru çok hızlıydı. Motorun da çok hızlıydı adam. Evet. Şu öldü gitti, Allah rahmet eylesin.
Tamam arkadaşlar, e, jandarmaya ifadenizi verirsiniz. Kenarda bekleyin.
Adam kamerayı açacak.